YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Kbt. Sizlere videomda bugün nasıl koleksiyon parası temizlenir, nasıl eski haline getirilir bunu göstereceğim. Ve videolarımın daha fazla gelmesi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Küçük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımda değişik değişik şeyleri yapmayı düşünüyorum. Mesela Avrupa'nın değişik yerlerinde enteresan şeyleri sizlere tanıtım yapacağım. İnşallah nasip olursa. Tahtalardan kendi şeyimde düşündüklerimi göstereceğim size. Umarım beğenirsiniz. Şimdi videoma başlıyorum. Paraları temizlemek için şöyle bir video yaptım sizlere. Bu paraların fotokopyasını çektim renkli olarak. Bir de BMW anahtarı temizleyeceğiz. Bunları yaparken tabii ki önce güvenlik, sonra böyle bir setiniz, bir de böyle makineniz olması lazım. Pense yardımıyla videoma başlıyorum. Ucuna bir demir tel takıyorum şu şekilde. Küçük telleri var. Bunu aparatımıza monte yapıyoruz. Bunun anahtarı var, kendisine ait. Güvenli bir şekilde sıkıyoruz bunu tabii ki. Sağlığımıza dikkat etmek için. Bir daha kontrol edelim. Bunu kaldırıyoruz. Şimdilik hemen bir işimiz olmadığından dolayı. Güvenlik gözlüğümü takıyorum. Gözümüze demir parçaları gelebilir. Şimdi Euro'dan başlıyoruz. Ben koleksiyon yapıyorum ve bu şekil rengi değişmiş paraları değiştiriyorum. Bu da Türk parası. Tabii ki bunları da değiştiriyoruz. Ve hiçbir ülkeye, özellikle söylüyorum, hiçbir ülkeye zarar vermeyecek bir şekilde, hiçbir ülkenin parasını yok etmeyecek şekilde bunları temizleyeceğiz. Hiçbir ülkeye yani bir kastımız yoktur yani. Sadece amacımız YouTube kanalında yararlı videolar yapmak amacımdır.
Gördüğünüz gibi paramızın tam yarısını yaptım ki farkını siz görebilirsiniz diye. Şimdi paramı çeviriyorum. Pense yardımıyla tutuyorum ve makinemi açıyorum. Evet değerli YouTube izleyicilerim, takipçilerim. Şimdi farkını size izah etmek istedim. Görün, baya bir fark var. Orijinal rengine geldi. Ve burada da Türk 1 lirası var. 1 lira olan tarafını temizliyorum. Şöyle göstereyim size. Ve tabii ki farkı görüyorsunuz. Şöyle takdim edeyim. Ve paramızın öteki kısmını fabrikadan çıkmış hale getiriyoruz. Paramızın bu tarafını temizliyorum ve bu tarafına hiç dokunmuyorum. Çünkü burada Atatürk var, atamız var. O yüzden bu tarafa hiç dokunmuyorum. 1 lira yazan tarafını temizledim. Şimdi size karşılaştırıyorum. Değerli arkadaşlar. Baya bir fark oldu. Orijinaline döndü ve burası arka tarafı. Burasını yapmama gerek yok. Şimdi buradaki BMW anahtarını gösteriyorum size. Rengini tabii ki kaybetmiş. Bu bir eski BMW anahtarıdır. Ama sadece size örnek olsun diye gösteriyorum. Tabii ki yeni arabalarda bu sıkıntı olmayabilir.
Gördüğünüz gibi pas gitmiştir değerli takipçilerim. Ve bunu bir WD-40 yardımıyla biraz daha parlak bir hale getirebiliriz. Farkı burada. Ve paramızı da hatta birazcık çok sevdiğimiz bir piyes olabilir. Nasıl desem. Hatta kolye çok hoşumuza gider. Bir delik açabiliriz. Kolye olarak da kullanabiliriz, takabiliriz. Ve işte farkını sizlere takdim ediyorum. İşte. Sayın takipçilerim, bir dahaki yararlı videolarda görüşmek dileğiyle size hoşça kalın diyorum. Beğendiğiniz ve izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir daha görüşmek üzere. Bye.